Dipper'ın aşk hayatı neden bu kadar karmaşık? Gelin birlikte inceleyelim. Dipper'ın aşk hayatını düşününce çoğumuzun aklına ilk gelen isim şüphesiz Wendy'dir. Dipper, Wendy'ye sırılsıklam aşıktır fakat aşkını belli etmekten çok korkar. Peki neden sizce? Cevabı çok basit. Wendy 15 yaşında bir ergen iken Dipper sadece 12 yaşında bir çocuktur. Dipper, Wendy ile aralarında 3 yaş olması ve Wendy'nin onu sadece bir çocuk olarak görmesi nedeniyle aşkını itiraf etmek istemez. Ne zaman cesaretini toplayıp aşkını itiraf etmeye hazırlansa, aklına Wendy'nin onu arkadaşı olarak gördüğü gelir ve bunu bir türlü tam olarak başaramaz. Bütün bunlar yetmezmiş gibi Wendy'nin Robbie ile olan ilişkisini öğrendiğinde ise tamamen kendini yetersiz hisseder ve duyguları daha karmaşık hale gelir. Yetersizlik hissine kapılan Dipper aynı zamanda kıskançlık hissetmeye de başlar. Bu durumdan sonra Dipper ne zaman Wendy ile Robbie kavga edip Wendy kötü hissetse Wendy'nin yanında durup ona destek olarak durumu lehine çevirmeye çalışır. Bütün bunların sonucunda yine de Dipper'ın aşkı tek taraflı bir aşktır ve bundan öteye gidemez. Pacifica ile olan ilişkileri ise bambaşkadır. Dipper ilk başta Pacifica'dan nefret etmektedir. Pacifica ise Dipper'ı ezik biri olarak görür. Zaman geçtikçe yaşanılan olaylar ile aralarındaki ilişki de değişmeye başlar. Pacifica, ailesinin statüleri hakkında söylediği yalanları öğrenmesinin ardından önemli bir karakter değişimi yaşar ve olgunlaşma kaydeder. Bu olaylardan sonra Pacifica'nın karakter değişimine şahit olan Dipper, ona karşı olan olumsuz duygularını bir kenara bırakır ve ona karşı daha olumlu düşünmeye başlar. Her ne kadar aralarındaki ilişki dizide romantik bir sona varmasa da Pacifica'nın Dipper'a karşı duygular beslediğini söyleyebiliriz. Aşk böyledir işte. Her zaman bizlere karşı iyi davranmayabilir belki ama çoğu zaman bize bir şeyler öğretir. Onların bize vereceği en iyi ders, aşkın her zaman istenilen sonucu getiremeyebileceğidir. Önemli olan duygularımızı kabul etmek ve onlarla baş etmeyi bilmektir. Unutmayın ki en olgunumuz bile bir zamanlar Dipper gibiydi. Hepimizin bir gün hak ettiği karşılığı bulma dileğiyle.